Merhaba arkadaşlar. Bugün daha önce bulmuş olduğumuz iki tane heykelcik vardı. Şimdi üçüncü aldığımız sinyal olan yere geldik. Aziz K otuz yedi dedektörümüzle. Şimdi şurada almıştık sinyalimizi. Tekrardan aynı bölgeye geldik. Sizler için.
Şurası.
Evet.
Hep bak fark ediyorsun, hep kaya dibi ha.
Hı hı.
Bellilik bunlar.
İşaret.
Evet.
Kayanın.
Neredeydi o? İşte şurada bak.
Aynen. Şu taşın altında doğru. Tamam. Bir oraya şey yapalım. Versen onu. Çapa sende miydi? Çapa sende mi? Evet. Yakınında. Evet. Büyük ihtimal orada bir şey var, onu ötüyor.
Burada bir yerdeydi o da. Şu alanı, şu beyaz taşın olduğu şu şu alanı kazacağız. Tamam.
Hı hı.
İşte şu,
Dur bakalım.
işte şu.
Yavaş yavaş yavaş. Altında olabilir. Bir şey olur. Zarar vermenin anlamı yok. Aynen öyle geniş açıyla bakalım.
Aha, burası çok yumuşak. Buna bak.
İnsanlar kadar ben de merak ediyorum şu an ne olduğunu. <laughs> Yine heykel mi var acaba ya? İki tane arka arkaya heykelcik bulunca.
Yüzde yüz. Bak şu gaya var ya, bunun altı tamam.
Hiç daha önce böyle bir şey denk gelmemişti ama biliyor musun?
Hı. Aynen. Bak şu gaya var ya.
Ay. O kaya bunun devamı mı acaba ya?
Tabi devam ya. Böyle gidiyor bu, bu tarafa doğru. Damarlı bir şekilde. Su yolu buradan gidiyor böyle.
Baksana. Orası onlar ya. Bildiğin yapı.
Şöyle gidiyor bak bu.
Hı hı.
Görürsün bak. Şimdi şu tarafa mı kazalım ya? Şu taraf kayaya doğru gidiyor ama.
Ya yer gördüğün gibi daha önce hiç şey yapılmamış. Ne kazılmış ne bir şey yapılmış. Adamlar diyor işte siz şey yapıyorsunuz. Arkadaş biz koyuyorsak madem. Yer hiç kazılmış mı daha önceden? Görüyorsunuz mu? Kazarken bile zorlanıyoruz.
Baksana ya bunun altı
Bir gün şey yapacağım zaten. Müzeye teslim ettiğimiz hepsini göstereceğin kağıt olarak. Görecekler gerçek mi sahte mi? Yavaş yavaş oldu. Bak Horasan'la kapatılmış zaten orası ya.
sapsarı bu. Aynen. Bunu var ya biraz daha böyle içe girmemiz lazım.
Arkadaşlar Horasan ee, böyle nasıl diyeyim size? O zamanın yani en sağlam yapılan, hatta şu anki şeylerden bile daha sağlam bir malzemeyle yapılmış. Böyle taşları Horasan'la kapatıyorlarmış önceden. O kadar e, sağlam ve dayanıklı oluyormuş ki. Yani şu an bir inşaatta öyle bir malzeme hiçbir yerde ben kullanıldığını sanmıyorum. Baya hava sıcak arkadaşlar.
Ya şimdi. Şu var ya şu. Şunun altı.
Yine altın olsa ya. Altın <laughs> olunca insan bir ayrı mutlu oluyor.
Şunun altında kesin bu.
Bir yandan da etrafa bakalım.
Buyurun. Vallahi burası. Hı.
Bayağı yordu bu bir değil mi?
Çok.
Diğerleri yüzeydeydi.
Bu çok derinde biraz daha. Şurada bir yerde de.
Bir makine tutalım.
Tamam.
Evet arkadaşlar, makinemizi alıp geldik şimdi. Evet. Evet orada. Kaç veriyor sinyali? Hemen bir daha şöyle bir aynen bekle. Çok parlıyor. otuz dört veriyor arkadaşlar. Size gözüküyor mu bilmiyorum. Yani ee, normalde otomatikte otuz beş üstünden otuz dört veriyor. Yani altın olduğunu şu an garantiledik.
Bunu koyalım.
Ver ben koyayım. Şöyle size şöyle nasıl gösterebilirim? Bakın. Değerli otuz dördü aldık. Yani şu an otomatikteydi. Şöyle bir de bütün metaller için var. Bunu da yüz üzerinden yapıyor arkadaşlar. Şöyle kaldığımız yerden bir ekleseydim bir gelmemi <laughs> kazmak için. <laughs>
Bekleyeceğiz de.
Ben de orada tanıtımını yapıyordum makinenin, gösteriyordum ben nasıl çalıştığını.
Makinede sıkıntı yok.
Makine güzel çalışıyor. Cayır cayır hiçbir şey kaçırmıyor. Altın çıkacak yalnız biliyor musun? otuz dört aldık sinyali otuz beş üstünden.
Tabii.
Heyecan var mı?
Çok. Seni bile beklemiyorum kazmak için.
<laughs>
Şu
Arkadaşlar ee, kanalımıza abone olup ee, siz de bulduğunuz işaretleri bana Instagram üzerinden atabilirsiniz. Biz de ona göre bir bakarız. Ne var ne yok. Orada mı? Değil mi?
şurada bir yer var. Oo. Oo.
Ne oldu?
Oha. İşte bu, dur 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 dur. Biliyordum ya, içime doğdu burada olacak. Bak bu taş zaten burada kesilmiş.
Aynen.
Bu taşın bak şeyi bu. İşarete baksana.
Damar buradan geliyor.
Ha, aynen şu şekil düz. Burada kesiliyor taş. Ne kadar çok belli.
Taşın bittiği nokta. Adamlar nasıl yapmışlar yani?
Ben de anlamadım ya. Bu nasıl bir zeka böyle ya. İşte işte işte.
Bunları acaba nasıl şey yapıyorlardı?
Dur dur dur. Devamı acaba büyük mü? Şurada bitiyor mu? Ha işte işte.
Yine aynı heykelcik.
Heykelcik.
Kadın mı erkek mi acaba?
Erkek sakalı var.
Nereden gördün hemen?
İşte baksana.
Yüzüm orası, ben göremedim tam.
Hı hı. İşte.
Of, of, sakin yavaş. Bu daha da yaşlı ya.
Çok. Bu nereden baksan çok yaşlı. Evet.
Gel şöyle diğerlerinin yanına götürelim.
Götürelim.
Şöyle. Bu daha da yaşlı aynen. Şöyle. Arkadaşlar en genci buydu. Bunlar hepsi Roma ya. Baksana.
İncelenmesi lazım.
Adamlar o dönemlerde. Acaba yeni döneme mi ait bunlar ya? Onu da anlamadım.
Yok.
Yani eski eski olduğu belli ama sanki şey geliyor.
İmkan.
Simaları çok böyle aşina olduğumuz insanlar büyük ihtimal. Şu Sezar'a falan benziyor. Baksana be.
Hı?
Şu ortadaki Sezar'a benzemiyor mu?
Benziyor.
Ya bunlar o döneme ne ait acaba? Anlamadım. Arkadaşlar yorum olarak yazabilirsiniz.
Ama şu ta ileriyi de
Bunların kim olduklarını hakkında bilginiz varsa.
il, il, vakit kaybetmeme, şu ilerideki sinyal.
Aynen.
O şeydi.
Diğerine de bakalım.
Ona bakalım. Sonra aynen muhteşem yani.
Süper ya. <laughs> Elini al şöyle bir pozun ver.
Şöyle
Diğerlerine gerek yok. Onlar zaten göster.
şöyle mükemmel. Şu da şu da şöyle.
Ver pozunu.
Evet.
Arkadaşlar görüşürüz. Şimdi diğer sinyalimize geçiyoruz. Vakit kaybetmeden.